Akıntıların kalbinde kazanılan zaferin ardından uyuyan veba laneti nihayet sona ermişti. Gümüşçay Vadisi uzun bir kıştan sonra baharın getirdiği gerçek bir rahatlamayla nefes alıyordu. Ama bu huzur yeni bir tehlikenin gölgesinde kalmıştı. Fırtına Bekçisi'nin anahtarı. Büyücü Malakor'un uyarısı netti. Anahtar artık muazzam bir element gücüyle doluydu ve yanlış ellere geçerse zamanın akışını bile kontrol edebilirdi. Bu yüzden anahtarın gizemli Lordlar diyarındaki özel bir mühürleme kaidesinde güvence altına alınması gerekiyordu. Bu Elara, Ren ve Lyra için son bir görev demekti. Yola çıkmadan önce Malakor'un kulübesine uğradılar ama karşılaştıkları manzara kanlarını dondurdu. Kulübe darmadağın edilmişti. Eşyalar donmuş bir hareket anında havada asılı kalmıştı ve Malakor ortadan kaybolmuştu. Tezgahın üzerinde buldukları titrek bir el yazısıyla yazılmış not dehşet verici gerçeği ortaya koyuyordu. Anahtarı arayan bir hayalet kadim saatçi. Geçmişi değiştirip geleceği kilitlemek istiyor. Doğu çölündeki kırık zaman kulesine gitmeyin. Tünelleri kullanın. Vakit daralıyor. Demek ki yeni bir düşmanları vardı. Zamanın gücünü arzulayan Kadim Saatçi adında gizemli bir varlık Malakor'u kaçırmıştı. Ekip büyücünün talimatına uyarak Kırık Zaman Kulesi'nden uzak durmaya karar verdi ve rotalarını doğrudan Doğu Çölü'ne çevirdi. Bu son ve en tehlikeli yolculuklarında yalnız değillerdi. Önceki maceralarından tanıdıkları Gözüpek, Kaptan Zora da onlara katılmıştı. Zora, anahtarın gücünün kötüye kullanılmasını engellemeye yeminliydi. Çöl yolculuğu tahmin ettiklerinden çok daha zordu. Sadece kızgın kumlar ve kavurucu sıcaklıkla değil, aynı zamanda zamanın yankıları adı verilen tuhaf varlıklarla da mücadele etmek zorunda kaldılar. Bunlar geçmişte bu topraklarda savaşmış ama zamanın akışından kopmuş hayaletimsi yaratıklardı. Lyra'nın okları da Ren'in baltası da onlara işlemiyordu. Sanki içlerinden geçip gidiyorlardı. Umutsuzluk anında Elara fırtına bekçisinin anahtarını kavradı. Anahtarın üzerindeki element sembollerini aktive ederek yaratıkların bu dünyadan koptuğu o hassas anı tespit etmeyi başardı. Sadece o kısacık anlarda yapılan saldırılar işe yarıyordu. Bu yeni taktikle zamanın yankılarını bir bir alt ettiler. Çölün ortasında haritalarda bile görünmeyen gizli tünellerin girişini buldular. Bu gizemli lordlar diyarına giden bir kısa yoldu ama aynı zamanda kadim saatçinin tuzaklarıyla doluydu. Tünellerin derinliklerinde saatçinin gücünün en korkunç tezahürüyle karşılaştılar. Zamanın hapsi. Bir koridorda yürürlerken Ren aniden hızla gençleşmeye, Lyra ise bir anda yaşlanıp yavaşlamaya başladı.
Panik içindeki Elara hemen anahtarın gücünü kullandı. Hassas bir ayarla anahtarın sembollerini kullanarak zaman akışını dengeledi ve arkadaşlarını bu korkunç kaderden kurtardı. Tam o sırada koridoru kaplayan mekanik bir dişli tuzağını fark eden Kaptan Zora inanılmaz bir çeviklikle ileri atılarak tuzağı etkisiz hale getirdi. Elara'nın dehası, Ren'in gücü ve Lyra'nın çevikliği ilk kez bu kadar mükemmel bir uyum içinde çalışıyordu. Tünellerden çıktıklarında nihayet hedeflerine ulaşmışlardı. Gizemli Lordlar Diyarı'nın tam merkezinde havada asılı duran ve sonsuz kum saatleriyle dolu devasa bir salona girdiler. Salonun ortasında yüzü gölgelerle kaplı, vücudu binlerce dişli ve saat parçasıyla kaplı bir figür duruyordu. Kadim Saatçi. Yanında ise zincirlenmiş ve yarı baygın haldeki Malakor vardı. Saatçi uğultulu bir sesle gürledi. "Anahtar geldi. Gelmesini bekliyordum. Zaman nihayet benim olacak. Bu dünyayı sonsuz ve mükemmel bir anda donduracağım." Ve büyük final savaşı başladı. Saatçi zamanı ileri geri sararak saldırıyor, ekibin her hareketini önceden görerek onlara karşı koyuyordu. Lyra'nın okları hedefe ulaşmadan geri dönüyor. Ren'in baltası ise tam vuracakken havada yavaşlayıp duruyordu. Elara düşmanın hareketlerini değil, zamanın kendisini hedef alması gerektiğini anladı. Ren ve Lyra son güçleriyle Saatçi'nin dikkatini dağıtırken Elara, Fırtına Bekçisi'nin anahtarını kullanarak salondaki devasa kum saatlerini manipüle etmeye başladı. Anahtarın element gücüyle tamirci zekasını birleştiren Elara, salondaki tüm zaman akışını kısa bir anlığına kaosa sürükledi. Bu kaos anında kadim saatçinin kontrolü kayboldu, gücü tükendi ve metal bedeni çatırdamaya başladı. Malakor son bir çabayla kendini zincirlerinden kurtardı ve Elara'ya bağırdı. "Şimdi anahtarı mühürleme yerine yerleştir." Elara hızla salonun merkezindeki kadim kaideye doğru koştu. Saatçi anahtara ulaşmak için son bir hamle yaptı ama Lyra'nın mükemmel zamanlamayla attığı ok onu yavaşlatmaya yetti. Elara anahtarı kaideye yerleştirdi. Anahtar yuvasına oturduğu anda devasa bir enerji dalgası yayıldı. Bu saf güç kadim saatçiyi sarıp onu parçalara ayırdı ve zamanın kapılarını sonsuza dek mühürledi. Görev tamamlanmıştı. Malakor kurtulmuş, anahtar güvence altına alınmıştı. Elara, Ren, Lyra ve Zora zaferle Gümüşçay Vadisi'ne döndüler. Elara yorgun ama her zamankinden daha kararlıydı. Artık eski, küçük tamirci değildi. Annesinden kalan o titrek pusulayı tamir tezgahına kaldırdı.
Artık dünyanın en güçlü macera aracı dışarıdaki bir alet değil, onun kendi elleri, zekası ve kalbiydi. O artık sadece bir tamirci değil, üç dünyanın koruyucusuydu ve biliyordu ki onu bekleyen maceralar asla bitmeyecekti. Bu destansı hikayeyi beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.